Ya Allah aşkına. Bu neydi? Ee, AK Parti milletvekili vardı. iki buçuk milyon dolarlık işte boşanma davaları, hmm. şeyler, e, borsalar, oyunlar. Hı hı. E, ya ya, ya ne oldu?
Erzurum milletvekili. Taşkesenlioğlu.
Ha ne oldu? Kazaen böyle bir şey. Yani başka bir partide olsa kıyamet kopardı değil mi? Günün yirmi dört saati konuşulurdu. Televizyonlarda programlar yapılırdı. Havuz medyası bilmem neler yapardı. Ya arkadaş bu kadar açık, bu kadar. Bir de adam yurt dışına kaçarken al, alındı getirildi. Bu adamın günahı var mı? Bu kadının günahı var mı? E kul hakkı yemek günah mı? E kul hakkı yemek günahsa kardeşim peki bu rezalet nedir? Yani siz dindar geçiniyordunuz. Hani ahlaklı geçiniyordunuz. Hani kul hakkı yemiyordunuz. Bunların yatacak yeri yok. Bunların demokratik yollarla bu milletin iradesiyle gönderilmesi lazım. Soyguna yeter dememiz lazım artık bizim. Bu borsa manipülatörleri de unutmasınlar. Hem yeni kurumlar oluşturacağız, hem bu soygunculara hizmet eden bürokratik ayağı da temizleyeceğiz. Devletin memuru devletin hizmetinde olur, vatandaşın hizmetinde olur. Soyguncuların hizmetinde olmaz. Tabii bakıyor yukarıdaki soyguncuların hizmetinde, baronların hizmetinde.